Şu ana kadar gol izleyemedik. 2,5 dakikayı geride bıraktık. Ali Emre kanada bıraktı. Atış topu ağlarda gol. İlk gol Adnan Tayfur'dan. Spor Toto ilk golünü arıyor. Enes Gümüşok. Pası Durmuş Ali. Durmuş Ali Tınkır bıraktı. Enes pivota pası İbrahim Üçdağ. İbrahim Üçdağ ilk kez ileride süre aldı. Ramazan 7 metre atışı için işareti aldı. Bu atış topu ağlara gitti. Coşkun'un kurtarışı, daha doğrusu müdahalesi işte burada yeterli olmadı. Adnan Tayfur'a top ulaşmadı. İbrahim Üçdağ araya girdi. Kale boş ve top ağlarda. İbrahim Üçdağ hamle yaptı. Ardından kaleyi boş görünce işte burada topu ağlara göndermekte çok zorlanmadı. Çetin çizginin gerisinde atış topu ağlarda. Çetin Çelik de 3'te 3 yapıyor. 7 metrelerde ve son siren sesi. İlk yarı tamamlandı. Bu arada kısa süreli bir top kaybı. Alperen hamle yaptı. Hızlı hücum şansı Spor Toto adına ve yine bir top kaybı. Ali Emre Babacan bomboş. Ve Coşkun Göktepe'den çok net bir kurtarış. Yaşar Erdem ve top ağlarda. Enes. Buğra. Ali İbrahim kaleye baktı, müthiş bir gol. Ali İbrahim Öztürk. Farkı 12'ye indiriyor. Ali İbrahim çizginin gerisinde. Atış topu ağlarda. Son siren sesi. Kazanan Beykoz Belediyesi. Beykoz Belediye Gençlik Spor Kulübü 44. Spor Toto Spor Kulübü 34.